Biliyor muydunuz? Dünyanın en çok satan oyun serilerinden biri olan The Sims neredeyse hiç yapılmayacaktı. SimCity'nin yaratıcısı WillWright bir dijital oyuncak bebek evi fikriyle ortaya çıktı. Ancak bu fikir The Sims ekibindeki pek çok kişi tarafından küçümsendi ve bu oyun hiç satmaz diye düşünülüyordu. WillWright, Kaliforniya'daki evini yeniden inşa etmek zorunda kalmıştı. İşte buradan ilham alarak ev tasarımı ve insanların yaşamlarıyla oynama fikrini oyun haline getirdi. Ne yazık ki Maxis'in yöneticileri oyunun eğlenceli olacağına inanmadı ve bütçe kısıtlamaları nedeniyle proje neredeyse iptal ediliyordu. E A Maxis'i satın aldığında Wright'ın projesine bir şans verdiler ve iki bin yılında The Sims yayınlandı. Sonuç olarak The Sims sadece ilk yıl altı nokta üç milyon kopya sattı ve bir SosyalSimülasyon alt türü başlattı. Bugüne kadar iki yüz milyondan fazla satış yaparak oyun tarihinin en başarılı serilerinden biri oldu. The Sims'in hikayesi, cesur fikirlerin ve inatçı bir vizyonun oyun dünyasında nasıl devrim yaratabileceğini gösteriyor.
La Porstina Badama.